İzmir'in Kınık ilçesinde çocuklar yüzme öğreniyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı belediye ile ortak bir proje başlattı. Yüzme bilmeyen kalmasın projesiyle 5-15 yaş arasındaki 600 çocuk yüzme eğitimi almaya başladı.
Olimpik standartlarda havuzlar yapıldı, çocuklar için ücretsiz kullanıma açıldı. İzmir'in denizi olmayan ilçesi Kınık'ta Gençlik ve Spor Bakanlığı ile ortak proje hayata geçirildi.
Çocukların özellikle yaz aylarında okul sonrası motivasyonlarını arttırmak için sosyal, kültürel ve sporda gelişmeleri için yüzme kurslarımızı vermekteyiz. Yüzme Bilmeyen kampanyasında yaklaşık 600 öğrencimize yüzme eğitimlerini veriyoruz.
Proje için özel öğretici kadrosu oluşturuldu.
Kademe kademe öğrencilerimizi ayırıyoruz. Bu şekilde gerek serbest stil, gerek dalış dersleri, gerekse eğlenceli su oyunları oynatarak çocuklarımızın yazlarını verimli bir şekilde geçirmelerini sağlıyoruz.
Çocuklar bunaltıcı sıcaklarda havuzun tadını çıkarırken yüzmeyi de öğreniyor.
Zor oluyor denize gitmek. Buraya su açıldığı için daha sık gelebiliyorum. Kendimi yüzme konusunda geliştirebiliyorum.
Hiç ileride bir yüzücü olmayı düşünmemiştim ama hani buraya geldikten sonra bunu da bir hayallerim içerisine koydum yani.
5 milyon liraya mal olan 15 bin metrekarelik alanda kurulu tesis pek çok kişiye de istihdam imkanı sağlıyor.